Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere Tunus işi çok kolay bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Şöyle sıkılama zincirimizi çektik ve göz kararı zincirler çekelim. Bu şekilde. Bu arada ipimin markası Kartopu Bebe Yünü. Tığımda, Tunus tığımda üç numara. Evet, çok sıkmadan bu şekilde zincirlerimi çekiyorum. Yapacağınız işin boyutuna göre zincirlerinizi çekip sonrasında modelinizi kurabilirsiniz arkadaşlar. Ben model anlatımı yaptığım için küçük bir parça üzerinden göstereceğim. Bu kadar yeterli. Şöyle ilmek çıkarmaya başlıyorum. Zincirin tek katına batarak bu şekilde ilmeklerimizi çıkaralım. Hiçbir zinciri atlamıyoruz. Evet, şöyle devam edelim. Evet arkadaşlar, yirmi tane ilmeğimi çıkardım. Şimdi şöyle tek tek geri dönelim. Bu şekilde tek tek geri dönüyorum. Evet, sıra başına tekrardan geldik. Evet arkadaşlar, şimdi modelimizi kurmaya başlıyoruz. Bir tane ilmeği atlıyoruz arkadaşlar. Bu baştakini zaten saymıyoruz. Bunu atlıyoruz. İkinciden batıyoruz bu şekilde ve ilmek çıkarıyoruz. Daha sonra şöyle biraz uzattıktan sonra tığımın başına alıyorum ve aynı ilmekten tekrardan batarak tekrardan ipimi uzatıyorum bu şekilde. Sonrasında bir tane atlıyorum, yine bir ilmeği atlıyorum, ikinci ilmekten batıyorum ve ilmeğimi çıkarıyorum. Biraz uzattım, tığımın başına aldım ve tekrardan aynı yere batarak çıkardım. Bu şekilde.
Tekrar ediyorum, bakın. Tığımın başına almadan bunu atlıyorum, pardon. İkinciye batıyorum ve çekiyorum. Tığımın başına aldım. Aynı yere tekrardan ve çektim. Bu şekilde. Bir tane atlayıp ikinciye batıyoruz. Uzatıyoruz. Tığımızın başına aldık. Tekrardan batıyoruz, uzatıyoruz. Bir tane atlayıp ikinciye batıyoruz. İpimizi uzattık. Tığımızın başına alıp tekrardan batıp uzattık. Evet, e, bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde tamamladık. Şimdi kenar kısmını yapacağız. Buradaki gibi. Burada da şu son kısma, son ilmeğimize iki katlı olarak batıyoruz ve ipimizi uzatıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra burada bir zincir çekiyoruz ve tığımızın başını alarak şöyle bu üçlüyü buradan çıkarıyoruz arkadaşlar. Bakın üçlü ilmeğimizi aldık. Bir zincir çektik araya, tığımızın başına alıp diğer üçlüyü çıkardık. Bir zincir araya ve tekrardan bakın bu şekilde diğer üçlüyü çıkarıyoruz. Bir zincir çekiyorum araya ve diğer üçlüyü çekiyorum. Bir zincir, diğer üçlüyü çıkardım. Bir zincir, diğer üçlüyü çıkardım. Bir zincir, diğer üçlüyü çıkardım. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bu son kısma geldiğimde yine bir zincir ve çıkardım. Evet, şimdi burada aynı yere ipimi biraz uzattım ve hemen dibine arkadaşlar batıyorum. Bir ilmek çıkardım, tığımın başına alarak tekrardan battım ve bir ilmek daha çıkardım. Daha sonra bu boşluktan batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Tığımın başına alıp aynı boşluktan tekrardan battım. Bir ilmek daha çıkardım. Tekrar ediyorum. Bakın bu şekilde. Tığın başına almadan tığın başına alarak evet battık. Tığımızın başına alıp tekrar battık. Battık. Tığımızın başına alarak tekrar.
Evet, üçer tane ilmeğimiz olmuş oluyor arkadaşlar. Kenar kısmı göstereceğim şimdi. Evet, son kısma geldik. Bakın burada bu kenarda kenarı yapınca arkadaşlar bu kenarı yapmıyoruz. Yani burada başlattıysak burada e, yapmıyoruz. Son ilmeği örmüyoruz. Üçlü olarak örmüyoruz. Şöyle yapacağız. Bakın ilmeğimiz burada. Şurada zincirden batarak ilmek çıkaracağız sadece. Bu sırada. Daha sonra bir, iki zincir çekeceğiz ve tekrardan bu üçlüyü çekeceğiz. Bir zincir, üçlüyü çıkardım. Bir zincir, üçlüyü geri aldım. Bir zincir, bir zincir. Evet, bakın burada da üçlüyü alıyorum ve bir ilmeğim kalıyor bu şekilde. Bu sırada da zincir çekmeden bu ilmeği kapatıyoruz. Evet, bu şekilde bakın modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi bakın burada zincir çekmediğimiz için burada bir ara yok. Şimdi burada kenara denk getirmiştik. Burada, bu sırada da ortaya denk getireceğiz. Direkt buradan başlayıp ipimi uzattım. Tığımın başına aldım. Aynı yere tekrardan bir sonraki yere geçiyorum ve aynı işlemleri yapmaya devam ediyorum. Bakın buraya geçtim. Tığımın başına aldım. Aynı yere tekrardan. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, yine sona geldik. Tekrardan son kısmı göstereyim. Bakın burada orta başta başlamadığımız için burada sonda üç tane ilmeğimiz olacak. Şöyle batıyorum bakın boşluktan tığımın başına alıp tekrardan batıyorum ve bu kenarı örmüş olduk. Şimdi zincirden batacağım arkadaşlar. Bu da kenar kısmı için. Bu şekilde. Evet. Şimdi bir zincir kenara ve tekrardan bu üçlüyü çıkarıyoruz. Bir zincir, üçlüyü çıkardık. Bir zincir, üçlüyü çıkardık ve bu şekilde yine sıra başına dönelim. Tekrardan nasıl başlatacağımı göstereyim. Sonrasında videomuzu sonlandıralım. Evet, bakın bu kenara geldim. Bu kenar kısma geldiğim zaman bakın burada buradan başlatacağım için bir zincir çekip bu şekilde kapatıyorum. Ve tekrardan bakın bu köşeden başlatıyorum. Bu şekilde.
Evet, buradan sonrası hep sıra tekrarı zaten arkadaşlar. Kenar kısımları göstermeye çalıştım. Umarım anlaşılır olmuştur. Şimdi ben kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçamı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçam da bakın bu şekilde oldu. Çok güzel bir model oldu arkadaşlar ve gerçekten yapımı oldukça kolay. Bakın bu şekilde yumuşacık bir dokusu var. Hemen arka tarafını da göstereyim. Arka tarafı da bu görüntüde. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.